Likitimiz içinde pamuğumuz yandı. Önce bunu çevirerek, büyük ihtimalle yine akacak ama olsun. Bu şekilde durdur.
Patlatıyorum.
Daha sonra cımbız yardımıyla şu içindeki pamuğu çıkartıyoruz. Bak yanmış siyahlığı görüyorsun. Bir tanesini çıkarttık. Dikkatli çıkart, sert çıkartma. Bak çok sıkı yapmışım bunu. O da zararlı. Bazen ben bile hatalı sarım yapabiliyorum. Dur dur. Sadece burasına ilk etapta bir su salladım. Sonra düğmesine basıyorsun. Kızıyor bu şekilde. Kızıyor, kızıyor. Yakıyoruz bu arada. Yaktık, bıraktık. Su tuttuk. Salladık. Tekrar basıyoruz.
Ya bir elleme. Ya oğlum
Bak bir tarafı daha geç ısınıyor, fark ettiysen. Bir tane kaşık versene canım. Dur dur.
O çekmeceye.
Metal bir kaşık olabilir, bir şey olur. Çok bastırmadan şu şekilde sürtüyorsun bunu. Bak sürtüyorsun. Dur dur. İkisi aynı anda ısınmaya başladı bak. O metali değdirdikten sonra. Tekrar su salladık. Durdur. Bıraktık. Bu soğumaya bırakıyor. Durdur. Dur, dur, dur. İki tane pamuk verdim ben sana. Biri Sivas'taki gibi şöyle kademe kademe böyle bir.
O bizim pamuğumuzdan mı?
İki. Bunu ortadan ikiye böleceğiz.
Mahmut abi kimin?
İki, üç tane, üç parça.
Kimin? Mahmut abi.
Bunu Sivas'ta gördün zaten. Ne yapıyorduk?
Mahmut abi.
Sadece bundan susar mısın be?
Bu bizim pamuk mu?
Sus bir. Şu kadar, şu boyutta alıyoruz komple bir boyutunu. Sonra ikiye bölüp saracağız. Bu birinci pamuğumuz. Bu dursun. Durdur. Bu da başka bir pamuk modeli. Şu şekilde. Buradan bir tanesini alıyorum. Bak bir tanesini aldım. Durdur. Buna şaşırıyor mu? Bundan yaklaşık 1, 2, 3 tane çıkar. Şöyle kalınlığını kendimiz belirleyeceğimiz kadar, şu kadar bir kalınlık yeter. Şöyle aldık. Tamam mı? Aldık bunu. Bu çok kalın oldu aslında da.
Durdur. Olanı şöyle yine bunu ikiye bölelim de çok kalın oldu çünkü. O kalınlığını ayarlayacaksın artık, tamam mı? Şu kadar bir kalınlık yeter. Tamam. Durdur. Fazla olan pamuğumuzu tekrar yerine koyuyoruz. Durdur. Kesmiş olduğumuz pamuğu tam ortadan ikiye bölüyoruz. Dur.
Geçecek mi daha?
Başlat. Keskin bir makas olması lazım. Durdur.
Çok kes.
Bu bayağı uzun. Bunu keseceğiz bir de. Durdur. Yine evdeki gibi şunu şu şekilde sarıyoruz. Sıkıyoruz. Durdur. Önce bir tarafını soktuk. Yavaşça çekiyorum.
Yakacak mısın?
Yavaşça çekiyorum. Tam ortalıyorum önce bunu, tamam mı? Ortaladım. Durdur. Sonra diğerini aynı şekilde yapıyorum. Çevirerek sokarsam ilkin şöyle cımbız yardımıyla da alabilirim. Sonra yavaş yavaş dibinden tuta tuta çekiyorum. Dibinden tutarak. Heh. Şimdi bunu aşağı doğru böyle yatırıyorum. Bak tam şu sınırda, şurada delikler var ya, görüyorsun. Bak, şu delikler pamuk besleme deliği. Şunun içine sokacağım ben bunu. Dolayısıyla şu boyutta keseceğim. Şu hizada, şu hizada, şu hizada, şu hizada keseceğim. Dur dur. Değilse bir tane metal yardımıyla bileyebilirsin.
Hey! Çatal o çatal.
Tamam, dur dur. Biledik, yine bir işe yaramadı.
Bir şeye zarar vermeyin.
Bilemekte. Tamam, dur dur. Dur dur. İğne yardımıyla olur. Şu an iğne falan yok da. Şu şekilde ucunu açıyorum, tamam mı? Yaklaştır da. Ucunu açtım.
Mesela. Baba, hadi aç.
İğne var bak.
Hadi aç.
Şöyle şöyle fazlalıklarını alıyorum, tamam mı? Şöyle çok fazla değil. Çok kalın olmaması için. Kalın olduğu zaman şu şekilde iğne ile tiftikliyorum. Dur dur. Sonra yumuşak bir şekilde şunun fazlalığını alıyorum. Şöyle sarıyorum. Dur dur. Daha sonra
Derya.
şuradaki yaklaştır. Bak, yuvarlak deliği görüyor musun? Pamukları üstten 4 tane üstten buraya yerleştireceğim, çok baskı yapmadan. Şöyle.
Eslem. Karıştırma çantayı.
Çok bastırmıyorum. Yerleştirdim. Durdur.
Bir daha çantayı
Yerleştirdim. Durdur.
yok.
Bak şu şekilde ucu, önce ucu gelecek, tamam mı? Ucu. Ucu deliğin içine yerleşecek. Durdur. Durdur. Dikkat et. Telin üstünde pamuk olmasın. Sonra etrafını şöyle toparlıyorum. Eğer akıntı olursa başlat. Şurada delik, şurada boşluğun olmuş olmasından dolayı akıntı olur. Burada boşluk olmayacak. Çok da bastırmayacaksın. Dur dur. Bak şurada fazlalık var ama ilk başta yaparken o fazlalıkları almak lazımdı. Şimdi geç aldık ama yine de biz alalım. Şöyle alıyoruz. Şöyle ufak bir parça aldık. Sonra tekrar düzeltiyoruz. Dur dur. Likitimi şu şekilde yediriyorum ilk başta. Dur dur. Bak bu fazla oldu. Pamuğu fazla oldu. Ama olsun, zarar olmaz. Yani zarar olur da ilk başta el alışkanlığıyla zamanla daha iyi sarım yaparsın sen Oktay. Şöyle yedirdim. Bak dikkat et, şuralarda pamuk olmasın. Durdur. Daha sonra şöyle bir yakıyoruz. Yumuşakça tekrar bir damla. Bir daha yaktık. Tekrar bir damla, bir damla. Bu bitti. Sonra bunu kapatıyoruz bu şekilde. Dikkat edelim. Bekle.
Yok şey biçine rum biçine. Kerim.
Şöyle fazla olduğu için bak girmiyor. Görüyor musun? Fazlalıkları alalım. En başında düzgün bir pamuklama yapmış olsaydık bunlarla uğraşmayacaktık. Fazla pamuklama değil.
Benim.
Şöyle söktük fazlasını. Sonra tekrar
No, işte
Dur. Hazır olan bu. Bunu bu şekilde yaptık.
Var, gel yaklaş. Şurada hava kanalı var bak. Bu hava kanalı çok az olunca sigara içimi, böyle çok geniş olunca nargile çekimi.
Diğer şeye de vereyim. Diğer kulağına.
Yine aynı şekilde yukarıda da var. Şöyle açık kapalı. Tabi bunu durdur.
Bak.
Varken tepe aşağı tuttuğun zaman akıyor. İçinde likit yokken temizlemeye bak. Yenilemeye bak.
Tekrar onu konuşuyor.
Temizle. Bu içime hazır. Uzun süre basılı tutmamaya bak, akıyor. Bak gördün mü? Biraz önce bahsettiğim olay. Akıntı oldu. Akıntının olmasının sebebi bunlar başına gelecek. Akıntı olduğu zaman endişelenme. Tekrar sök. Sökelim. Bakalım. Çok fazla likit koymuşuz. Ondan dolayı akıntı yapıyor.
Bant he bant.
Tekrar bakalım.
Çıkardı ve lali valiş bu ne ranaca? Onu da kontrol et mi?
Fazlasını alalım. Ondan sonra
Tamam, senin bununla ne işin var ki sen bunu çıkartıyorsun?
bak bak şurada.
Vallahi hangi akılla çıkartıyor ben de bilmiyorum.
Şura pamuk yerleşmediği için akıntı olmuş. Gördün mü? Bu pamuğu bu şekilde bu deliğin içine yerleştireceğiz. Dur dur. Düzgün bir şekilde tekrar çevirerek
Otur.
Bir tane bez versene bana.
yerleştirdik. Tabii elimiz biraz ıslanıyor.
Abla vereyim mi?
Likit oluyor. Makineyi temizlememiz lazım. Makine ıslak kalmayacak. Dur dur. Yaklaş. Şurada likit olmayacak. Temizle burayı. Temiz tut. Dur dur. Hazır.
Bak ağzından korkuyorum.
Hı?
Tamam. Likit ekleyeceğimiz zaman üstten
Bir şey bırakmadı değil mi? Hiçbir şey.
çeviriyorum. Şuradan likiti dolduruyorum. Likit şu deliklerin altında kalmayacak. Tamam mı?
Pense nerede ya?
Durdur.
Pense.
Pense git o çekmeceden al canım. Bunları bir yere koyayım da istiyorsa yarın çekmecede.
Başlat.
Başla.
Android şarj aletiyle şarj oluyor. Pili şu şekilde. Şu düz kısmı eksi, şu kısmı artı. Eksi, artı. Bu şekilde koyuyorsun. 1, 2, 3, 4, 5. Kırmızı yandığında kapalı. Kapalı.
Dur dur. 1, 2, 3, 4, 5. Mavi yandığında açık. Bir de eğer fazla likit varsa şöyle pamuğu, peçeteyi tut. Basmadan üfle, fazla olan likit çıksın. Dur dur.